Kanalımıza hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok kısa bir video çekeceğim. Bugün biraz da bir sitemimi de belirtmek istiyorum size. Bu arada gözlük yansıyor olabilir diye çıkarıyorum ama şöyle bir kombinimi göstermek istedim size. Bu gömleği seviyorum, yeni aldım. Ütülemiş olmama rağmen böyle kırışık görünüyor. Ben de salaş duruyor zaten, böyle biraz da bol olduğu için böyle bıraktım. Sizle de şöyle bir stilimi paylaşmış oldum. Önce bir sitemimi dile getireceğim size. Ben şu anda YouTube'da bir şey öğretemiyorum farkındaysanız. Sürekli insanların yanlış bildiği şeyleri düzeltmeye çalışıyorum ve bu çok yorucu bir hale gelmeye başladı. Yani kitapta yazıyor mesela, açıp orada yazanı söylemiyor ya da oradakini alıyor bambaşka bir şey söylüyor insanlar. Ben bunu artık anlatmaktan yoruldum ve en önemli şeylerden biri, Türkiye'de eğitim rezil halde olduğu için veri okumayı, grafik okumayı, sayıları gerçeklikle anlamlandırmayı hiç bilmiyoruz. Bugün korelasyon ve sebep-sonuç grafiklerini nasıl okuyacağız? Veriler arasında gerçeklikle nasıl bağlantı kuracağız? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü korele olan şeylerde hep bir sebep-sonuç arıyoruz. Arkadaşlar sebep-sonuç demek çok basit bir şekilde bir sonuç varsa ve kronolojik olarak ondan önce bir şey olmuşsa ve o ona sebebiyet vermiş ise burada bir sebep-sonuç bağlantısı vardır. Örneğin yüzüm kızardı çünkü arkadaşım bana tokat attı. Eğer arkadaşım bana tokat atmamış olsaydı yüzüm kızarmayacaktı. Ama her yüz kızarmasının sebebi tokat değildir. Bunu anlayabiliyoruz değil mi? O durum içinde arkadaşım bana tokat attı, yüzüm kızardı. Ama ateşim çıktığı için de yüzüm kızarmış olabilirdi. Dışarıda futbol oynadığım, koşuşturduğum için de yüzüm kızarmış olabilirdi. Yoksa çok sevdiğim kadını gördüğüm zaman yine yüzüm utançtan da kızarmış olabilirdi. Değil mi? Ama böyle olmadı. Sadece o sebeple gerçekleşti. Yani sebep-sonuç ilişkisi kuruldu. Korelasyon nedir peki? Korelasyon şudur arkadaşlar. İlişkililik biçimi demek korelasyon. İlişki demek, korele olma, ilişkili olma anlamına geliyor. Ne demek oluyor bu? Mesela yazın sıcaklıklar arttığı zaman dondurma tüketimi de artar. Ama dondurma yemenin sebebi yaz olması değil. Çünkü kışın da dondurma yeniyor. İlkbaharda da yeniyor, sonbaharda da yeniyor. Yazın daha çok tüketiliyor olması bu olayın sebebinin yaz olması demek değil. Sadece yazın sıcaklık arttığı ve dondurma tüketim miktarı arttığı için bunların arasında bir ilişkililik var deriz. Ama o onun sebebi değildir. Çünkü gidersiniz kışın da dondurmanızı çatır çatır yersiniz arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Dondurmamın, elimdeki dondurmamın bitmesinin sebebi onu yememdir. Sebep, sonuç. Sebep dondurmayı yemem, sonuç dondurmanın bitmesi. Burada bir korelasyon aramanıza gerek yok. Bu doğrudan sebep sonuçtur. Ama yaz aylarında daha çok dondurma satılmasının sebebi yaz olması değil, yalnızca yaz ayı ve satış arasında bir ilişkililik vardır. Şimdi böyle anlatıyorum basit şeylerden ama birazdan daha böyle iç gıcıklayıcı şeylerden bahsedeceğim. Sebep sonuç ve korelasyon arasında özellikle böyle daha ırkçı, kafatasçı, faşist yerlere nasıl gidebiliyor biraz da bundan bahsedeceğim birazdan. İnsan bilinci biraz böyle çalışıyor. Yani insan bilinci biraz şeylerin nedenini merak ediyor. Ve o şeylerin nedenine giden yolda da Biraz böyle kestirme yollardan, daha çabuk, daha düşünmeden, derinleşmeden doğrudan sonuç elde etmek isteyebiliyor. Özellikle günümüzde daha önce de bahsettim. Dopamin reseptörlerimizdeki bu dengesizlikle birlikte bu durum iyice ayyuka çıkmış durumda. Çünkü her şeyin sebebini çok çabukça bir şeye bağlamaya çalışıyorlar. Mesela Suriyelilerin Türkiye'ye gelmesi ekonomik krize sebep olmadı. Sebep-Sonuç ilişkisi yok. Korelasyon var. Suriyeliler buraya geldiğinden beri ekonomi kötüye gidiyor. Yani Suriyeli sayısındaki artış, ekonomi sayısındaki düşüş, demek ki ters orantılı bir korelasyon var burada. Birisi artarken öteki azalıyor. Ama Suriyelilerin buraya gelmesi sebep, ekonominin kötüleşmesi sonuç değil. Çünkü eğer sen böyle yaparsan 2001 krizini, 1900'lerde gerçekleşen krizleri, ondan önce 1800'lerde gerçekleşen krizleri anlatamazsın. Bu sebeple korelasyon ile sebep-sonuç arasında böyle bir bağlantı yoktur. Türkiye ekonomisinin kötüye gitme sebeplerinden biri çok fazla düzensiz göçmen alınması olabilir ama bu muhakkak ki Merkez Bankası'nın politikalarındaki yanlışlıklar, Türkiye'deki demokrasinin ya da vergilendirme biçimlerinin farklı olması vesaire vesaire. Bunların hepsini topladığınız zaman işte beyin göçü verilmesi, o bu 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 hepsini topladığınız zaman ekonominin neden kötüye gittiğini anlarsın. Ama sadece Suriyelilere bağlarsan sen burada neden sonuç ilişkiliğiyle korelasyonu karıştırıyorsun demek oluyor. Benzer biçimde doğuda, Güneydoğu'da insanların IQ'larının düşük olduğunu söylemek, Güneydoğu'dan çıkmanın IQ'nun düşük olacağıyla sonuçlanacağını söylemekle aynıdır. Burada bir korelasyon olabilir. Güneydoğu'dan çıkan insanların çoğunun IQ'ları batıdaki insanlara göre düşük olabilir. Ama bu Güneydoğulu olan insanların tamamının böyle olacağını göstermiyor. Güneydoğulu olmanın da IQ düşüklüğüne sebebiyet vereceğini göstermiyor. Bu tamamen ırkçı kafatasçı bir söylemdir, ben onu söyleyeyim. Bu son iki örneğimde böyle. Ne ama burada ne var? Burada şunu görmen lazım. Bu insanların IQ'ların düşüklüğünün sebebi zaten kendi dillerinde yıllarca konuşmalarına izin verilmedi. Kendi dilini konuşamayan insanın düşüncesi olmaz. Düşüncesi olmayan insan da var değildir zaten. İkincisi altyapıları çok kötü. Güneydoğu'ya gidersen bakarsan eğitim durumu, öğretmenlerin durumu, yeni yeni orada yeni altyapılar oluşmaya başladı. Bu öyle eğitim dediğin şey şöyle parmağını şıklatıp da yapabileceğin bir şey değil ki. Eğitim dediğin şey bir birikim ister. Eğitim dediğin şeyin sonucunu en az 10 senede alırsın. En az 10 senede alırsın. Eğitimin sonucunu. Eğitim yaygınlaşırsa alırsın onun sonucunu. Ama yine böyle bir çaba var mı? Bunu bilmiyoruz. Şimdi böyle bir IQ düşüklüğü var. O zaman Güneydoğulu olmak, ki bunu Güneydoğulu olmak da ben kibarca söylüyorum. Kürt olmak diyorlar genelde. Kürt olmak düşük IQ göstergesidir diyorlar ve bunun aynısını siyahlara yaptılar. Halbuki arada korelasyonla sebep-sonuç ilişkiliğinin o farkını, o ince nüansını kaçırıyorlardı. Korelasyon iki olayın birlikte gerçekleşiyor olmasıdır. Yani birisi artarken ötekinin artması ya da birisinin artışının ötekinin düşüşüne sebep olması koreledir. Birisi ters koreledir, birisi doğrudan korelasyon var. Ya da hiç korelasyon olmayabilir. Yani birisi artarken eğer öteki sabit kalmışsa o zaman hiç korelasyon yok dersin. Nedensellik ise bir neden sonuç ilişkililiği varsa ortaya çıkar. Burada bir David Hume'a bir gönderme yapalım. Ona göre bir sebep ile sonuç arasında doğrudan bir bağ göremeyiz. Ancak olayların ardışıklığı esnasında biz sanki o onun öncülüymüş gibi ve onun sebebiymiş gibi görürüz diyor. Bunun sanki bir yanılsama olduğuna dair bir aslında anlatısı var. Burada zihin düzen kurma açısından sürekli bağ yakalamaya, bağ yaratmaya çalıştığını söylüyor.
Ve o bağı yakalamak da aslında bilimsel bir süreç gibi onu bir düzen, bir disiplin haline getirmeye çalışıyor. Ama tabii bilimin ilk doğuş zamanlarından bakarsak orada çok ciddi anlamda böylesi nedenselliğin aslında korelasyon olduğu ya da korelasyonun nedensellik olduğu, bu yanılgıların sanki bilimsel gerçeklikmiş gibi ortaya konulduğunu biz çok net görebiliyoruz. Mesela tarihten işte tüberküloz kirli hava sebebiyle oluşur diyorlar. Yani kirli hava artarsa tüberküloz artar diyorlar. Halbuki o kirli havanın olduğu büyük şehirlerdeki insanlar daha fazla sayıda oldukları için tüberküloz bakterisi de daha fazla var orada. Haliyle ne oluyor? O bakteri, yani tüberküloz bir bakteriden, yani bir insanın içinde, bedeninde bulunan bir bakteri tarafından oluşuyor. Bir virüs tarafından oluşuyor. Tüberküloz hastalığı bu şekilde yayılıyor. Onlar da diyor ki kirli hava tüberkülozu arttırır. Halbuki burada sadece bir ilişkililik var ama burada bir neden sonuç yok. Yani bunlar aslında bağlantılı bile değiller. Hava temiz olsa da tüberküloz çok olabilir. Çünkü tüberküloz havada değil, insanın bedeninde olan bir bakteri sonucunda ortaya çıkıyor. Mesela hep annelerimizde falan da duymuşuzdur. Süt içen çocuklar daha uzun boylu olur. Sonra gerçekten bir grafik koyuyorlar önüne. Çocukların süt içme oranıyla boyları arasındaki şeyi koyuyorlar. Gerçekten de öyle çıkıyor. Ve evet diyorlar, süt içmeyle boy uzunluğu doğrudan bağlantılıdır diyorlar. Ama bu da doğru değil. Şu sebeple doğru değil arkadaşlar. Aslında süt içebilme, şimdi için değil ama bu 20. yüzyıldan bahsediyorum. Süt içebilme ile ailenin gelir durumu arasında doğrudan bir bağlantı var. Yani aslında süt içebilen çocuklar aynı zamanda et de tüketebiliyorlar ve günlük kalori miktarını tam olarak karşılayabilen ailelerden gelen çocuklar bunlar. Aslında süt sebebiyle değil, günlük diyetini doğru bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde takip edebildiği için çocuklar daha büyük oluyor. Yani 300 sene öncesine gittiğiniz zaman orada yeni, mesela Napolyon'un boyu çok kısa diyorlar. Aslında evet kısa, bizim ortalamamıza göre kısa ama şu anda tüketim arttığı için, besin tüketimi arttığı için insanlar daha büyük bedenlere sahip ve bu hep büyüye büyüye de gidecek. Napolyon kısaydı ama o dönemi için ortalama birisiydi. Aslında olması gereken boydaydı Napolyon. Şimdiye göre kısa. Büyük İskender de aynı şekilde diyorlar ya, 1.50 falan boyu. O da aynı şekilde o dönemde öyleydi. Çünkü o dönemler daha farklı besin tüketiliyordu. Yani süt içmek boy uzamanın nedeni değil. Koreledir, ilişkilidir ama onun nedeni değildir. Genetik nedenleri vardır. Eğer baban uzunsa sen de uzun olursun. Annen uzunsa sen de uzun olursun. Ya da tam tersi. Artı bir de toplumsal bir sebebi vardır. Süt içiyorsan zaten yanında diğer besinleri de daha iyi tüketiyorsun, daha dengeli tüketiyorsundur gibi bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. Yani bir sebep-sonuç ilişkisi yok burada. İlişkililer, bağlantılılar ama sebep-sonuç ilişkisi yok. Şimdi o verileri değerlendirdiğimizde mesela noktaları takip ederseniz burada bir best fit line çıkıyor. Yani en uygun çizgi çıkıyor ve bu gerçekten de bir korelasyon olduğunu gösteriyor. Ki koreledir de, bağlantılıdır, ilişkilidir de aynı zamanda. Onu net reddetmeyelim. Burada da negatif korelasyon çıkıyor. Burada da hiç bağlantısı yok. Yani tamamen rastgele dağılmış gibi bir sonuç çıkıyor. Ama bu sebep sonuç değil. Bu buna sebebiyet vermiş değildir. Sadece bir bağ vardır aralarında. Şimdi bu şeye bakalım mesela. Burada bir dondurma var, bir de güneş kremi var. Yaz geldiğinde daha çok dondurma satılması ve yaz geldiğinde daha çok güneş kremi satılması. Bu iki durumu kıyaslayacak olursak Dondurma satışının artması güneş kremi satışının artmasına sebebiyet vermiyor. Bunların arasında bir korelasyon var. Çünkü ikisi de birlikte artıyorlar. Dondurma satışı da artıyor, güneş kremi satışı da artıyor. Ama sebep-sonuç ilişkisine bakacak olursanız güneş kremi çok satılıyor. Çünkü güneş insanın bedenini yaktığı için korunmak istiyorlar. Yani burada net bir sebep-sonuç ilişkisi var. Kışın bu kadar çok güneş kremi satılmıyor. Dondurma satışındaki artış da güneş insanı yaktığı için daha çok artıyor. Şeyi karıştırmayın yine. Dondurma satışındaki artış yazın artar. Evet, bunun sebebi de yaz olması. Ama dondurma yemek yaz gelmesi sebebiyle olmaz. Kışın da dondurma yiyebilirsin. Sonbaharda da yiyebilirsin, ilkbaharda da yiyebilirsin, yazın da yiyebilirsin. Satıştaki artış ile dondurma yeme eylemi arasında çok fark var. Bunlar aynı şey değiller. Dondurma satışındaki artış yaz gelmesiyle artar. Bu onun sebep sonucudur. Doğru. Ama yaz gelmesi dondurma yemenin sebebi değil. Yani videonun başında söylediğim şey şu anda kafanızı karıştırmasın diye söylüyorum, tamam? Gelelim bir diğer grafiğe. Internet Explorer'ın market değerinin düşüşüyle Amerika'daki cinayet sayısı arasındaki düşüşün korelasyonu. Peki bunlar bağlantılı mı? Alakası bile yok. Internet Explorer düştü, Google Chrome çıktı mesela, daha yükseldi veya Firefox. Bunlar yükseldi. Internet Explorer düştü, cinayet sayısı da düştü. Bunlar sadece çok alakasız iki verinin benzer bir patern göstermesidir. Başka bir şey değildir. Burada da dondurma tüketimiyle PISA sınavındaki başarı arasında bir korelasyon var. Ama daha çok dondurma tüketmek sizi PISA sınavında başarılı yapmaz. Bence şu anda sebep-sonuç ilişkisi kurmanın ve korelasyon kurmanın nasıl bağlantılı olduğunu az çok anladınız diye düşünüyorum. Bu videonun böyle bir faydası olmasını istiyorum sevgili arkadaşlar size. Çünkü her zaman felsefe felsefe değil, bazen de gerçek hayatta neler oluyor onları verilerle anlamamız gerekiyor. Verileri okurken de maalesef ki bazen çok garip, çok saçma sonuçlar çıkarabiliyoruz. Bu video çok uzun olmadı. Aslında hızlı tüketilsin diye de hazırlamak istedim. Basit bir karşılaştırma üzerinden ele aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bir yorum bırakmayı unutmayın ve haliyle tabii ki bu videoyu izlemesini istediğiniz arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz size daha sık video çıkarmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere bazen haftada 2'ye kadar çıkarttım. Bu benim için biraz zor oluyor açıkçası. Çünkü bir yandan çalışıyorum, makale yazıyorum, roman yazıyorum. Onun dışında ders veriyorum sevgili arkadaşlar. Maddi olarak eğer beni desteklemek isterseniz Creamind hesabımda yazılarıma sponsor ol bölümünden bana sponsor olabilirsiniz. Çok düşük bir meblağ ile katkı sunabilirsiniz. Sizin için küçük ama benim için gerçekten çok büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.